Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bir bölümümüzle birlikteyiz. Bu bölümde sizlere Clash of Clans'ın hileli serverına gireceğiz. Yani sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yükleniyor. Bu server arkadaşlar, bu videoya en az 50 like gelirse server'ın ismini size yazacağım. Yani server'ın duyurusunu yapacağım. Adını söyleyeceğim. Ama bu videoya en az 50 like gelirse arkadaşlar, tabi bu sizin ellerinizde. Gördüğünüz gibi serverda madenci bile var. Madenci denemesi yapacağız sizlerle. 40 tane falan madenci üreteceğim. Bitireceğiz. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Büyülere girince bende olmadı. Bakalım bu sefer olacak mı? Şöyle klon büyüsü alalım. Olmuyormuş. Bir tane öfke alalım. Şuradan da bir hız büyüsü alalım. Büyüler kabul olmuyor arkadaşlar. Neden olmadı? Olmuyor, ben de bilmiyorum. Tamam neyse. Yaptık biraz. Şimdi savaşa girelim. Şerbet kulelerine gireceğim arkadaşlar. Şerbet kuleleri bayağı bir zor oluyor ama gerçeğinden. Yani bildiğiniz server, yani o kadar abartılacak bir şey yok. Şimdi yüklenmesini bekliyoruz. Niye böyle oldu bilmiyorum. Herhalde 3G'den öyle oldu. Yüklenmesini bekledim arkadaşlar. Sonra ben size döneceğim. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi oyundan çıkıp tekrar girdim. İnşallah şimdi olur. Eşleşme bul diyeceğim bu sefer. Ama saçma sapan köyler geliyor tabi. Şöyle. Evet, şuraya bir dalalım mı bilmiyorum. Yani köy acayip ama ne yapsak bilmiyorum ya. Dalsak mı? Yok yok, biz en iyisi buradan çıkalım da başka bir şey dalalım. Evet arkadaşlar, sonunda şerbet kulelerine girebildim. Şimdi buraya saldıracağım. Ondan önce bir duyuru yapayım. Kanalımızda böyle video gelmemesinin sebebi benim büyük çalışmalar üzerinde olmam. Yani değişik değişik video çekme planlarım var. Artık kanalda tek oyun gelmeyecek. Başka türlü videolar da gelecek. Bu yüzden arkadaşlar 2 hafta video gelmedi. Onun için sizden çok özür dilerim. Neyse.
40 tane madencimiz var. Şunu niye aldım bilmiyorum. Yanlışlıkla almışım. Bu da server özel bir şey. 40 tane madencimiz var. Bu madencileri şu noktadan salacağım ve klonlayacağım sonra. Neyse girelim arkadaşlar. Bayağı kasabilir ama bilmiyorum. Hadi bakayım. Koyuyorum arkadaşlar. Hadi. Tamam, şimdi ne yapacağız? Şöyle bir klon, şöyle bir klon. Evet, bayağı iyi oldu. Barbar kralı hiç atmayacağım. Bakalım 40 tane madenci köyü fullleyebiliyor mu diye deneyeceğim. Şurada dev bombalar çıktı. Onlar biraz bize sıkıntı oldu. Bakalım 40 tane madenci bir köyü fullleyebiliyor mu? Hadi bakalım. Yıkın lan şurayı. %68 oldu arkadaşlar. Evet, %68 yapabildi. Savaşı bitir diyelim. Eminim. Evet, dön. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane madenci bir köyü %68 fullledi. 68 mi yanlışsam düzeltirsiniz. Öyle fullledi arkadaşlar. Neyse, bu bölümden bu kadar. Diğer bölümlerimize görüşmek üzere. Bye bye.